Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta nasıl GAMEPASS yapıldığını göstereceğim. Nedeni bilmiyorum. Canım sıkıldı, öylesine göstereyim. Şimdi Roblox'un sitesine giriyorsunuz. Buradan tarayıcıdan devam basıyorsun. Bak, mobilden gösteriyorum ha. Kıymetimi bilin. Hesabınızı buraya girmeniz lazım ilk önce. Şimdi buradan oluştura basıyorsunuz. Size create yazabilir. Aynı şey zaten. Buraya girince aşağıdan bak, kendi oyununuz çıkıyor. Buna tıklayın. Sizi böyle bir yere atacak. Buradan üzerinde dashboard diyen bir yer var. Bak bura. üç çizgi var. Bu üç çizgiye tıklıyorsunuz. Böyle bir alan açılıyor. Buradan aşağı iniyoruz ve buradan Passes yazıyor. Passes'a tıklıyoruz bak. Tıkladık. Ben zaten daha önceden yaz, yapmışım şu şekilde gördüğünüz kadarıyla. Create Pass'a bastık. Burada cetvel gibi bir şey var. Buradan change'e basıyoruz. Kolay zaten. Şimdi buradan ee, e, ne yapıyorduk? Buradan arkadaşlar ister galeriden seçin ister fotoğraf çekin, fark etmez. Ben kameradan fotoğraf çekeyim şu şekilde. Fotoğraf çektiniz. OK'ye bastınız. Böyle bir alan açıyor. Buradan ismi falan istediğiniz gibi yapın. Fark etmez. Ben ismini yazıyorum ki ismine ne yazayım? Kaç Robux olsun? Ee, bir hatta iki Robux olsun. iki R B X. Alta da ne yazıyoruz? İstediğinizi yazın. iki Robux al. Yazdık ve buradan yine Create Pass'a bastık. Kolay, çat, tek hamle. Bekliyoruz. Ve bizi böyle bir alana atıyor yine. Buradan yaptığımızın üzerine basıyoruz. Offline yazıyor zaten. Sonra buradan yine dashboard'daki üç çizgiye basıyoruz. Buradan sales ver. Sat, sat yazısı var. Sales. Buna tıkladık. Kolay. Buradan item for sale'e basıyoruz. Ve buradan Robux'unu seç diyor. Ben yapıyorum ki buradan iki Robux'a sat dayı. Şimdi bir saniye, ne kadar? bir Robux. Ben bunu iki Robux'a satarsam bana bir Robux gelecekmiş. Okey. Save Change'e basıyoruz. Bekliyoruz. Yine bekliyoruz. Hadi oğlum.
Oldu galiba. Geriye gidelim. Bak iki Robux'u yaptık. Şimdi oyunumuza giriş yapacağız. Ya da Please Donate'e girelim. Bekleyin. Sesi kısayım bir saniye. Please Donate'e girdik. Bakın. Biraz kasıyor ama. Güzeldi, tamam. Standımızı koyduğumuzda iki Robux otomatikmen geliyor. Bak görüyorsunuz. iki Robux otomatikmen geldi. Sonra burada dilenerek Robux alabilirsiniz zaten. Gerisini biliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu şekilde GamePass yapılıyor. Bu adam tıpkı ben ya. Yani bu şekilde GamePass yapılıyor. Roblox kazandığınız Robux'un yüzde yetmişini alıyor. Bu yüzden de yani kötü. Yani yüzde yetmişini bize veriyor, yüzde otuzunu kendi alıyor diye biliyorum. Yani o yüzden e, yetmiş Robux'a yüz Robux'a bir şey koyarsanız yetmişi size gelecek. Sıkıntı. Neyse bu video bu kadardı. Yapamadığınız bir yer varsa yazın. Bu kadar kolay. Görüşürüz.